Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Afraa Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in bugünkü yepyeni Instagram paylaşımlarını bir araya toplayarak sizler için sunmaya devam ediyorum. Çiftimizden yepyeni Instagram paylaşımları gelmeye devam ediyor. Gündelik story paylaşımı yapan güzel çiftimizin yeni paylaşımlarını bir araya getirerek sizler için sunuyorum. Setten de yeni yeni paylaşımları yapan güzel çiftimizden kamera arkası eğlenceli ve renkli görüntüleri sizler için getirmeye devam edeceğim. Eğer sizler de Afraa Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in setten eğlenceli ve renkli görüntülerini izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.